Arkadaşlar merhaba. Şimdiki eğitim videomuza yine geometrik çizimlerle devam ediyoruz. Kağıdımızın son kalan boşluğuna altı eşit parçaya bölmüştük. Bir açıyı iki eşit parçaya bölmeyi göreceğiz. Bunun için rastgele bir değerde, ölçüsünü bilmediğim bir değerde bir açı çiziyorum. Evet, böyle bir açı kolu oluşturdum. Bu açıyı iki eşit parçaya bölmek istiyorum. Pergelime ihtiyacım var. Pergelimi şu noktaya O bir noktası, O bir merkezi diyecek olursak O bir merkezine batırıyorum. Ve yine benim belirlediğim bir değerde aralığını açıp çok açmanıza ya da çok az açmanıza gerek yok burada. Açı kollarını kesecek şekilde bir yay çizdiriyorum. Ve kesişimde elde ettiğim noktalara da bir numara, iki numaralı noktalar diyorum. Sonra pergelimi bir numaralı noktaya batırıp açıklığı biraz daha artırıp şurada bir yerde bir yay çizdiriyorum. Açıklığımı bozmadan iki numaraya batırıp bir yay daha çiziyorum. Elde ettiğim noktaya üç numaralı nokta diyorum. Şimdi ben O bir merkezi ile üç numaralı noktayı birleştirdiğimde bu doğru parçası, pardon bu açıyı iki eşit parçaya bölmüş olacağım. Evet, şöyle sayfanın tamamını göstermeye çalışayım. altı adet uygulamamızı kağıdımızı eşit bölmelere ayırarak geometrik çizimlerimizin birincisini oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi ince çizgi, kalın çizgi, yayların düzgün olması, numaralandırma resmin ön planına geçmiş durumda değil, belirli bir tertip ve düzen içerisinde oluşturulmuş durumda.